Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Danimarka Ligi'nden transfer edilebilecek en iyi on futbolcu hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Mohammed Kudüs iki bin doğumlu bir Ganalı. Orta saha mevkisinde forma giyiyor. İki sene önce Nordsjælland'ın Gana'da anlaşmalı olduğu Right to Dream takımından transfer edildi. Oyunun iki yönünde oynayabilen mücadeleci bir oyuncu. Genç yaşta Gana milli takımına da yükseldi. Önümüzdeki yaz transfer döneminde beş büyük ligden birine transferi kesin gibi. Mikkel Kaufmann on dokuz yaşında ve Danimarka'nın Kopenhag takımında forma giyiyor. Devre arasında yurt içinden transfer yaptı ve altyapısından yetiştiği Aalborg'dan ayrılarak üç milyon euro karşılığında Kopenhag'a transfer oldu. Mikkel Kaufmann santrafor mevkisinde forma giyiyor. Havadan ve yerden çok iyi bir bitirici. Kaufmann bu sezon çıktı yirmi iki maçta sekiz gol atıp üç de asist yaptı. Sander Svendsen yirmi iki yaşında Norveçli bir santrfor. Svendsen ülkesinin Molde takımında futbola başladı. Daha sonra İsveç Ligi takımlarından Hammarby takımına transfer oldu. Molde ve Hammarby'de beklentileri karşılamayan Svendsen yine kuzey coğrafyasında kaldı ve iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun başında Danimarka Ligi takımlarından Odense'ye transfer oldu. Svendsen bu sefer beklenen çıkışı yaptı ve bu sezon Odense formasıyla çıktığı yirmi sekiz maçta on bir gol atarken üç de asist yapma başarısı gösterdi. Svendsen bu performansıyla dikkatleri üzerine çekti ve Danimarka'dan transfer edilebilecek en iyi on futbolcu arasına girmeyi hak etti. Evander yirmi iki yaşında bir Brezilyalı. Orta saha mevkisinde forma giyiyor. iki bin on altı yılında altyapısından yetiştiği Brezilya'nın Vasco da Gama takımında futbola başladı. Evander A takıma çıktıktan iki yıl sonra şu anki kulübü Midtjylland'ın kadrosuna kiralık olarak katılmıştı. Kiralık olarak başarılı bir performans sergileyen Evander'i Midtjylland kulübü bir sene sonra iki bin on dokuz Temmuz'da iki buçuk milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Orta saha hariç on numara ve sağ kanatta da forma giyebilen Evander, oyunun iki yönlü oynaması, pas kalitesi, oyun aklı ve tekniğiyle dikkatleri çekiyor. Evander bu sezon çıktı yirmi sekiz maçta sekiz gol atıp dokuz asist yaptı. Mohammed Daramy on sekiz yaşında Sierra Leone asıllı bir Danimarkalı. Futbola Kopenhag altyapısında başladı ve üç Nisan iki bin on dokuz günü Kopenhag A takımına yükseldi. Asıl görevleri sağ kanat olmasına karşın sol kanat ve santrafor bölgelerinde de forma giyebiliyor. Atletik yapısı, çalım yeteneği ve patlayıcı gücüyle dikkatleri üzerine çekiyor. Daramy'nin yaz transfer sezonunda Avrupa'nın beş büyük liginden birine transferi kesin gibi.
Lucas Andersen yirmi beş yaşında bir Danimarkalı. Sol iç, sol kanat ve on numara mevkilerinde forma giyebiliyor. Andersen futbola şu anki kulübü Aalborg'da başladı. Sonrasında Ajax'ın dikkatini çekti ve Ajax'a transfer oldu. Ajax'ta fazla şans bulamayan Andersen, Hollanda ekibi Willem'e kiralık olarak gönderildi. Andersen'in Willem performansı da Ajax futbol adamlarını çok memnun etmeyince Andersen bir buçuk milyon euro karşılığında İsviçre'nin Grasshoppers takımına transfer oldu. Grasshoppers'ta iki sene kalan Andersen altı sene sonra iki bin on sekiz yılında kiralık olarak yuvaya döndü ve bir yıl sonra Aalborg oyuncunun bonservisini aldı. Lucas Andersen Aalborg'daki ikinci döneminde gerçekten çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Son iki yıldır oynadığı oyunla Danimarka'da en dikkat çeken isimler arasında. Duran top becerisi, pas kalitesi ve oyunu adeta bir maestro gibi yönetmesi en büyük özelliklerinden. Andersen gelişimini tamamlayan bir oyuncu. Artık o çaylaklığı yok. Ustalık dönemini yaşıyor. Şu an Türkiye Ligi'ne gelse çok fark yaratır. Ve şu an çok büyük bir maliyeti de yok. Bir sene sonra Bundesliga yapması çok muhtemel. Atanga iki bin doğumlu bir Ganalı sağ kanat oyuncusu. Tıpkı Mohammed Kudüs gibi Nordsjælland'ın Gana'da anlaşmalı olduğu Right to Dream takımından iki sene önce transfer edildi. İlk sene U on dokuz takımında harika bir performans ortaya koyan Atanga, bu sezonda Nordsjælland A takımında yirmi beş maçta şans buldu ve yedi gol dört asistlik bir performans ortaya koydu. Mustafa Bundu bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu Sierra Leone'li bir sağ kanat oyuncusu. iki bin on altı yılından beri Aarhus'ta forma giyiyor. Bu sene otuz maçta on gol on iki asiste double double yaparak dikkatleri üzerine çekti. Tekniği, fiziği, hızı ve bitirici olması en önemli özelliklerinden. Abdülmümin bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu Ganalı bir stoper oyuncusu. iki bin on altıdan beri Nordsjælland forması giyiyor. Ayakları iyi, özgüven sorunu olmayan, hızlı ve uzun top becerisi yüksek bir oyuncu. Rezan Çoğulu isminden de anlayacağınız gibi Türk asıllı bir Danimarkalı. Şu anda altyapısından yetiştiği Brøndby'de top koşturuyor ve Danimarka Ligi'nin en dikkat çeken isimlerinden biri konumunda. Tıpkı Lucas Andersen gibi o da bir elit takım macerası yaşadı ve Roma'ya gitti. Ancak Roma'da kendini gösteremedi ve Brøndby'ye geri döndü. Rezan sol ayaklı bir ofansif orta saha oyuncusu. Pas kalitesi iyi olan, zaman zaman diagonal paslarıyla dikkat çeken, duran toplarda da etkili olan kaliteli bir kumaş. Bu sezon çıktığı yirmi bir maçta beş gol yedi asist yaptı. Benim Muhammed Kudüs'ten sonra listeye ilk yazacağım isim olan Mikkel Damsgaard, sezon bitmeden İtalya'nın Sampdoria takımına transfer olduğu için Damsgaard'ı bu listeye dahil etmedim. Bu isimlere ek olarak Nordsjælland'ın devre arasında Gana'daki Right to Dream Akademisi'nden transfer ettiği Kamaldeen Sulemana ve Mohammed Diomande de iyi kumaşa sahip olan isimler. Birkaç maçı çıktıkları için bu listeye dahil etmedim ama izlediğim iki üç maçta dikkatimi çok çektiler. Onları da videoya dahil etmek istedim. Öncelikle videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve, e, bu videoyu buraya kadar izleyenleri görmek için yoruma her izleyen C V K yazarsa çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.